Birçok kişi Ninjago'da bu ayları ve genel anlamda videolarımı nasıl yaptığımı merak ediyordur diye düşünüyorum. Ben de bu videoda bu merakınızı gidermek için, yani sırf yapılması kolay video olsun ve hangi Ninjago setini almalısını yapmaya zaman bulmak için değil tabii ki. Kesinlikle öyle değil, değil, değil. Yok yok yok, öyle bir şey yok. Neyse, bu videoda bu merakınızı gidermek için Ninjago'da bu ay videolarımı nasıl yaptığımı vlog tarzında çekeceğim. Bu arada Ninjago'da bu ay dedim ama bunu genel anlamda tüm videolarım için yapıyorum araştırma kısmı haricinde. O zaman haftalık 10 saate aşan emeğimin karşılığında sadece 10 saniyenizi ayırarak aşağıdan like atıp abone olduysan başlayalım. İlk olarak diğer videolardan bağımsız olarak Ninjago'da bu ay özel bir durum bu. Ninjago'da bu ayı üretirken her ay ne olmuş diye araştırmak için bakarım. Bunun için de ben uzun zamandır RSS denen ve kendi hayatımda da uyguladığım bir sistem kullanıyorum. RSS'in ne olduğuna gelirsek burada uzun uzadıya anlatmayacağım. Yukarıya iki tane video bırakıyorum, gidin onları izleyin. Normalde ben düzenli RSS takip eden bir insanım ve izlediğim kanallar, ki buna Ninjago kanalları da dahil, yeni video attığı zaman hemen izlerim ama bu ay çok yoğun olduğum için kullanamadım. Bu yüzden birikmiş yüzlerce RSS arasında hepsini tek tek izleyip teker teker aralarından seçim yapmam gerek. Ki bu da bayağı bir zamanımı aldı. Bayağı bir zaman. Artık bitti. Şimdi hemen metni yazmam gerekiyor çünkü çok az zamanım kaldı. Ne? İşlerim çıkmıştı. Benim max işler. Şaka şaka, geziye gittik ondan. Ne diyorduk? Metin yazmam gerekiyordu. Videolar için metin çok önemlidir. Metin merak uyandırıcı ve izleyiciyi videoda tutucu olmalıdır. Ama aynı zamanda izleyenleri kanala abone olması için ikna etmelidir. Ki benim videolarımın çoğunda bunu iyi bir şekilde yaptığımı görebilirsiniz. Bu yüzden metin yazmak çok zor bir iş olduğu için ama ben süper harika bir insan olduğumdan benim için hiç de zor değil, doğuştan yetenekliyim. Şüpheli. Şıp diye metni bitirdim ve çok güzel bir video olacağını anladım. Zamansızlıktan yaptığım edit yarışması ve AMV videolarından kaybettiğim izleyiciyi geri kazanabileceğimi o zaman anlamıştım. Bu da benim içimi yanıp tutuşturdu. Bu yüzden hemen bir bismillah çekip dua ettim. Videomuza devam edecek olursak. Seslendirme kısmı.
Kardeşim, bir sessiz olabilir misiniz? Seslendirirken her zaman gürültüsüz ortamlarda kayıt yapın. Gerekiyorsa etraftakilerden kitap okumasını falan rica edin. Seslendirme bitti. Şimdi görüntü kaydı. Hani videolarımdaki arkadaki beyninizi sersemleten oyun videosu var ya, onun kaydı. Bunu yaparken ise ekranı kendi kaydettiği için canımın istediğini yapabilirim ve dinlenebilirim. Test çöz. Sanırım. Tamam, ekran kaydı bitti ve biraz test çöz. Tamam abi, tamam tamam, söylemeyeceğim, özür dilerim. Güzelce dinlendiğim için devam edebiliriz. Videoları yaparkenki en eğlenceli kısımlardan biri cut yapma. Yani videodaki takıldığım kısımları ve nefes alma, konuşma boşluklarını kestiğim kısım. Bu kısmın sevdiğim tarafı yaratıcı olmana ve beynini kullanmana gerek yok. Yani kafam başka yerde olsa bile sorun yok. Ayrıca takıldığım ve garip sesleri çıkardığım kısımlar çok komik ve çok keyifli. Cut bitince işim edite geliyor. İnsanları videoda tutmak için güzel bir metin bir de edit gerekiyor. Mesela bu videoyu edit ve parodi kısmı olmasaydı izleyebilir miydiniz? Çoğunuz için hayır. Neyse, editle ilgili çok bir görsel, çok bir video koyamayacağım. Çünkü hem edit hem ekran kaydı çok kasıyor. Bilgisayar imkansız yani. Öyle. Biraz da kullandığım programlardan bahsedeyim. Editlerken videoların çoğunu You Cut'la editliyordum. Artık son 3 videodur DaVinci'deyim ve iyi ki de geçmişim. Henüz daha ustalaşmasam da kim bilir ustalaşınca acaba ne gibi editler yapacağım. Cut için Capcut kullanıyorum. Fazla kasmıyor ve güzel cut araçları var. Ayrıca projeyi ses olarak da export almanıza olanak sağlıyor. Her ne kadar kendisi berbat olsa da. Rest in peace Capcut. Eyvallah. Metin yazmak ve genel not almak için Logseq kullanıyorum. Obsidian'ın açık kaynak alternatifi. Ben açık kaynak manyağıyımdır. Söyleyeyim yani. Açık kaynak olmayan kullandığım çok az program vardır. Ses kayıtlarımı normalden mikrofondan alıyorum ama son iki videoda telefondan aldım. Çünkü tatildeydim. Yanımda ekipmanımı getirmemiştim. Telefonda ses kayıt cihazı, bilgisayarda ise Audacity kullanıyorum. Kullanışlı. Ve ekran kaydı için mobilde AZ Screen Recorder, bilgisayarda da OBS Studio kullanıyorum.